Te- teşekkür ederim, teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın milletvekilleri, hukukçular, hukukçu milletvekillerimiz, baro başkanları, bilim adamları, yani konunun tüm uzmanları günlerdir bu teklifin sakıncalarının neler olduğunu anlatıyor. Bir siyasetçi olarak benim de bu iktidara dair öne çıkan gözlemim şudur. Barolar, meslek odaları, sendikalar gibi demokratik bir rejimde olması gereken ve hatta YÖK gibi olmaması gereken kurumlar bile iktidarınız için ele geçirilmesi gereken bir mevzu görüyorsunuz. iki bin iki yılından bu yana iktidarınızın en vazgeçilmez yönetim felsefesi ya benim olur ya da etkisiz hale getiririm. Yeri ve zamanı geldiğinde, yeterli gücü bulduğunda Cumhuriyetimizin tüm kazanımları içinde bunu yapacağımızdan hiç kuşkunuz yok. AK Parti'ye yasalarla belirlenen bir iktidar alanı dar geldi ve bunu sürekli genişletmek istedi. Her alana nüfuz etmek, nüfuz edemediği alanı etkisizleştirmek gibi bir amacı hep oldu. Türkiye'nin yönetim şekline ilişkin olarak bizlerin ifade ettiği ve toplumun genelinde de kabul gören bir tanımlama var. Tek adam ya da saray rejimi. Bugün burada benim barom, senin baron, onun barosu diye baroları parçalayıp etkisizleştirmeyi amaçlayan bir teklifi görüşüyoruz. Teklif daha yasallaşmadan vatandaşlarımız iktidara yakın barodan mı avukat tutacağız? Benim avukatım iktidara yakın değil, onu değiştirmek zorunda mı kalacağım diye sormaya başladılar bile. Eğer bunlar teknik konulardır, sokaktaki insanı fazla ilgilendirmez, baroları ve muhalefeti susturup bu teklifi geçiririz diye düşünüyorsanız maalesef yanılıyorsunuz. Her zaman söylenen ama sizlerin bir türlü kavramak istemediği bir gerçek var. Ekonomi, hukuk ve demokrasi birbirine paralel hareketler. Yatırımcı güvenilir bir hukuk devletine yatırım yapmak ister ama mesele sadece bu da değil. Özellikle kriz dönemlerinde ülkeyi ortak akılla yönetmek, krizin aşılması sürecinde tüm muhatapları katmak gerekir. Bu da ancak ve ancak demokratik bir yöntem anlayışıyla mümkün olur. Ben iktidarımı kimseyle paylaşmam zihniyeti antidemokratik olduğu gibi aslında korkunun bir dışa vurumudur. Böyle bir yönetim anlayışı Türkiye gibi tercihini uzun zaman önce demokrasiden yapmış köklü parlamenter sistem geleneği olan bizim ülkemize dar gelir. Böyle yapamazsanız böyle yönetemezsiniz. Ülkemizi gidip gelip duvara çarptırıyorsunuz. Denetlenmeyen, sorgulanmayan tek adam ya da saray rejiminde Türkiye sürekli geriledi. Cumhuriyetimizin parlamenter rejim ve liyakata dayalı bir yönetim anlayışıyla inşaat edildi. Hukukun üstünlüğü tesis edildi. Özgürlükler zamanla artırıldı. Sosyal adaleti gözeten bir ekonomik kalkınma öncelik olarak benimsendi.
Arkadaşlar,
iki bin ikiden bu yana adım adım tasfiye edilen bu temel özellikler Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle tamamen rafa kaldırıldı. Saray rejimi istiyor ki hukuk denilen bir şey olmasın. Mümkünse adalet kelimesi sözlüklerden bile çıkarılsın. Kendi atadığı hakimler ve savcılar istediği cezayı versin. Savunma makamı yani avukatlar da tüm bunlara ses çıkartmasın. Demokratik değer ve hedeflerden uzaklaşan Türkiye büyük bir gerileme sürecine girmiştir. Türkiye artık bağımsız uluslararası kuruluşların yaptığı sınıflar, sınıflandırmalarda demokratik olmayan rejimler başlığı altında değerlendirilmektedir. Demokrasinin küresel durumu iki bin on dokuz raporunda Türkiye son beş yılda demokrasisi en çok aşınan ülke olarak tanımlanmıştır. Türkiye siyasal hak ve özgürlükler bakımından kırk bir O E C D ülkesi arasında son sırada yer almaktadır. Dünya Adalet Proje Projesi Endeksinde Türkiye hukukun üstünlüğü sıralamasında yüz yirmi altı ülke arasında yüz dokuzuncu sıraya gerilemiştir. Orta Asya ve Doğu Avrupa bölgesindeki on üç ülke arasında da son sıraya düşmüştür. Dünya Ekonomik Forumu'nun küresel rekabet endeksine göre Türkiye yargı bağımsızlığı sıralamasında iki bin yedide, iki bin yedide ellinci sıradayken iki bin on dokuz yılında yüz dördüncü sıraya gerilemiştir. Bu endekslerden ben ülkem adına kaygı duyuyorum. Siz hiç mi rahatsız olmuyorsunuz? Türkiye buna layık olmamalı. yüz yıllık parlamenter sistemin geleneği olan ülkemize maalesef bu yakışmıyor. Birçok hak ve özgürlüğü Batı ülkelerinden önce kendi vatandaşlarına tanıyan Türkiye'miz bu olamaz. Saray rejimi yıkımı bunlarla da sınırlı değil. Hukuk, demokrasi ve adalet tablosu bu olan Türkiye'nin ekonomik durumu da maalesef içler acısı. Dünya Ekonomik Forumu'nun makroekonomik göstergelerin istikrarına dair yaptığı sıralamada Türkiye son dokuz yılda altmış dördüncü sıradan yüz yirmi dokuzuncu, yüz yirmi dokuzuncu sıraya geriledi. Enflasyon endekslerinden yüz kırk bir ülke içerisinde yüz otuz bir, yüz otuz birinci ülkeye kadar maalesef geriledi. Türkiye gelir adaletsizliği artan, sosyal devlet anlayışı çöken, şirketleri iflas eden, esnafı maalesef kepek açmakta zorlanan, çiftçisi ürettiği karşılığını alamayan, eğitimde gerileyen bir ülke haline getirdiniz. Tüm bunları çözüm bulması gereken iktidar, çoklu baro önerisiyle hem ülke gündemi değiştirmeye hem de baroları etkisizleştirmeye çalışıyor. Farkında değil misiniz? Bu girişimler, hukuksuzluklar, hukuksuzluklar ve yapay gündemler zaten kötü olan ekonomimizi olumsuz etkiliyor. İnsanlarımız aç, işsiz, kaygılı ve hepsinden kötüsü umutsuz. Türkiye bu kötülüğü yapmayın. Gelin ekonomik işsizliği, pahalılık gibi temel sorunlarımıza çare arayın. Savunmayı kendi haline bırakın, savunmayı kötü emellerinize alet etmeyin diyor, saygılar sunuyorum.
Anlayamam.